Köfteci Yusuf. Yemeklere bakalım. Salatalar. Ekmek var. Köfteci Yusuf. Büyük bir yermiş. Afyonkarahisar Köfteci Yusuf. Burada da kahvaltılıklar var. Sucuk döner ne kadar?
yetmiş lira efendim.
Tost ne kadar?
Ee, elli lira kaşarlı, elli beş lira karışık.
Şey ne kadar? Tatlı?
Porsiyonu kırk lira, kaymaklı kırk beş lira, kilosu yüz yirmi lira.
Kaymaklı kırk beş lira.
Evet.
Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Didim'e mi yolculuk?
Evet.
Ben de oraya gidiyorum inşallah.
Nereye gidiyor?
Şey, arabam var ha.
Taksi mi?
Nerede o? Şurada. Kaptan sizi çekeyim mi YouTube'a?
Çek.
He? Tamam.
Ne, ne diye yani çekiyor?
Kaydolunca he?
Ne diye çek?
Cem Vanlıoğlu. Cem Vanlıoğlu. Böyle bir bisikletli bir kapak YouTube'da. Orada kendinizi seyredersiniz. İsim ne?
Kurban.
Ne?
Kurban kurban.
Kurban. Memleket?
Vanlı mı? Benim soyadım Vanlıoğlu. Dedelerimiz Vanlıymış. Kaptan, hani ayaküstü sohbet ediyoruz, yanlış anlama. Cüneyt Arkın gibi bir fiziğim var ha.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi billahi. Zamanında çok böyle yolculuk yaptık. Çoluk çocuk şimdi arabayla. Unutmazsın değil mi? Cem Vanlıoğlu.
Cem Vanlıoğlu.
Ha.
Unutmam.
Tamam. Hadi hayırlı yolculuklar.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kaptanla da muhabbetimizi yaptık. Didim'e gidiyormuş. Hayırlı yolculuklar dedik. Herkese selamlar Kuşadası'ndan. Konuşamadım. Uzun zamandır gelmemiştim. Çok güzel bir yer. Gerçekten yaşanacak bir yer. Yeşiliyle, turizmiyle, deniziyle. Herkese iyi günler. Burası İzmir, Aydın Kuşadası'nda Kipa. Fakat ismi değişmiş. Migros olmuş. Şöyle büyükçe bir yer. Burada döner var. Bir döner alayım bakayım. Et döner ne kadar? Ha? Kola dahil mi? Ayran var mı? Bir et döner bir ayran. Şöyle hazırlıyorlar.
İskender'de yapıyor musunuz? Sos olmasın.
Lavabo ya. Oğlum kostik diye şimdi şeyde yazdım çünkü lavabo tuz varmış tuz. Yeni bir şey çıkmış. Yeni bir şey çıkmış.
Neymiş?
Kostik gibi ama değişik bir
Aslı işte dedim ya. Şöyle şu, şu kadar bir şişede oluyor.
Bilmiyorum. Onun yerine küçük ama ben şöyle
Şöyle değil, ayaktaki gözlerin yazıları. Şöyle kaydı.
Ayran mı var abi?
Evet.
Bir sürü bir ayran.
Bunun büyüğü var mı ayran?
Yok abi, standart. Afiyet olsun. Şöyle buyur abi.
Sağ ol. Aldı mı?
Abi.
Ha?
Şu an alıyorum.
Limit kalmayabiliyor bazen de.
Burada.
Bu da sen mi? Sen parksın değil mi abi?
Ha?
Park etsen arabayı. Dolaşsan geri.
Burada, ben burada ya geceler yatacak yerim de yok. Kaçta kapanıyor burası?
Ben yedi yirmi dört atıyorum.
Tamam.
Tamam. Ücreti peşin alıyorum.
Burada yap, video çekiyorum.
Tamam.
Kuşadası Kalesi. Güzelmiş hakikaten. Kruz gemisine bakın. Uf. Kruz gemisi. Çok büyük. Siyas. Oo. Denize de giriyorlar baksana. Balık gibi yüzüyorlar. Serinliyor millet. Kuşadası. Deniz şırıl şırıl parlıyor güneşten. Nasıl abi? Ege Denizi.
Sizden öncekiler geçti. <laughs> Arabayı da buraya park ettim. Park yeri bulamadım. Kuşadası'nın güzelliği, denizin maviliği, pırıl pırıl. Merhaba.
Cuma için.
Benim de oltam var arabada.
Hı.
Ne atıyorsunuz yem? Ekmek. Ne güzel. Bu ne? Sarı kanat mı?
Yok. Bu şey, kefal değil, sarpa. Sarpa.
Sarpar.
Kefal, kefal beyaz, sarpa bu sarpa.
Çarpar. Çarpıyor mu?
Sarpa.
Sarpar. Hı. Amca balığını tuttu. Sabah suyunda mı bol oluyor, akşam suyunda mı?
Ben amatörüm ama derler ki balık ya güneş batarken ya güneş doğarken oynar derler.
He.
Ben amatörüm yani çok fazla bilgim yok.
Tabii illaki ama tuttunuz ne güzel.
Şöyle günde bir iki tane tutunca emekli işi.
Hı.
O yeniyor değil mi?
Keyif alıyor.
Küçük değil yani, yeniyor.
Tabii canım.
Hı hı. Kızartınca.
Aslında bir şey söyleyeyim ben size.
Hı.
Hamsiden biraz büyük balık yakaladığın zaman kupes falan hiç kılçığı da olmuyor. Onu iyice mısır unundan kızarttığın zaman var ya, aynı hamsi gibi çıtır çıtır yiyorsun.
Biraz da şey sardalya'nın.
Evet, çıtır çıtır gibi yiyorsun yani sardalya gibi düşün yani.
Ben de ben de yerim sardalya.
Çıtır çıtır yiyorsun. Elinizdeki nedir ayıp sorması?
Kamera, benim YouTube kanalım var. Cem Vanlıoğlu, orada seyredin kendinizi. Cem Vanlıoğlu.
Cem Vanlıoğlu.
Vanlıoğlu. Böyle bisik çocuklar vardı.
Ben beceremem böyle telefon şey.
Böyle bisikletli birisi var. Kapak fotoğrafı. Bisiklet var. Bisiklet, şapkalı bisiklet.
He, inşallah.
Orada ikimizi çekiyoruz.
Şu an benim mi çekiyorsun? İyi, çok güzel.
Müsaade almadım ama öyle güzel bir ha, güzel bir olay.
Yok yok, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Ha, şey, abi.
Ne demek? Gönülden dilerim.
Memleket?
Ben Ankaralıyım.
Ankara. Ha.
Buraya taşınalı iki yıl oldu.
Ne güzel. Çok pahalı ama kiralar, evler değil mi? Hele şimdi iyice pahalandı.
Çok pahalı. İki buçuk önce, yıl önce Ankara'daki evimi satsaydım ben buradan bir buçuk ev alıyordum. Şimdi benim ev burada yarım ev ediyor.
Kirada mısınız, kendi eviniz mi?
Kiradayım.
Ha.
Oradaki evi mobilyalı kiraya verdim. Burada
Ne kadar sorması?
söyleyeceğim. Burada mobilyalı ev tuttum.
He.
Bu üçüncü yılım olacak işte Eylül'de. Üç yıl olacak. iki bin beş yüzdü. Ben de dört bin beş bin yapayım diye düşünüyordum. yedi bin, yedi bin beş yüz istediler.
Vallahi hiçbir şey değil. O çok da dört bin beş yüz bile bir şey değil. Kuşadası gibi bir yerde.
Ne ondan sonra
Ama şey mi? Böyle arkalarda falan mı? Yani buraya inme.
yok yok benim evim şeyde e, Ömer Fatih Köyü'nü biliyor musun?
He, tekrar.
Oraya geçince yüz metre ileride solda.
Evet.
Daha sonra işte Ankara'da evi dört buçuk yaptı benim oğlan. Biz de burada altı buçuğa anlaştık.
Hı.
iki lira cepten verdik.
Hı.
Emekli adamız, işçi emeklisi adamız, yapacak bir şey yok.
Tabii ne güzel. Tabii.
Ne yapalım? Buralarda da böyle vakit geçiyor.
Size kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ce- Cem Vanlıoğlu bakarsanız kendinizi seyredersiniz.
Benim de unutmam. Cem Vanlıoğlu.
Vanlıoğlu bisiklet çıkacak.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Evet, sağ olun.
İsim neydi?
Benim ismim Gürsel.
Gürsel.
yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta doğmuşum.
Tamam. Şey,
Kemal Gürsel o gün ihtilal yapmış.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz. Benim adım da Cem. Çok sıcak var. Çok. Acayip. Güneş yakıyor. Kafe bistro.
Burada bir görüntü.
Herkesin şeyin de haberi ona göre yani.